Herkese merhaba arkadaşlar, ben Şakir. Bugün sizlerle Minecraft Survivor ikinci bölümümüze devam ediyoruz. Haydi başlayalım. Evet, girdi. Evet arkadaşlar, yapmaya çalıştığımız ev. Şu odunları hemen dönüştürelim ve evimize devam edelim. 54 tane yeter gibi. Evet arkadaşlar, ilk bölümde demir bulmuştuk. Onları demire dönüştüreceğim. Kalıp halinde olduğu için demire dönüştüreceğim. Ve ondan demir kılıç falan yapacağım. Böyle küçük ama çok küçük bir ev. İlk baştan böyle yapacağız. Ondan sonra böyle büyük evlere başlayacağız. Şunları hemen koyayım. Uf. Tamam. Şöyle çıkalım. Bakalım. Böyle bir ev. Altımızda da su var. Vay canına. Şöyle çıkıyoruz. Ve evin içine giriyoruz. Şimdi yün, koyun öldüreceğim. Çünkü kendime şey yapacağım. Neydi onun adı ya? Yatak yapacağım. Etrafımda koyun da bulunmuyor. Evet, bir tane buldum.
Gel bakayım. Acıkıyoruz yavaş yavaş. Oo, iki tane oldu. Bunu öldürsek de öldürmesek de bir şey olmuyor. Ana öldürelim ya ya da eti. Ya gel. Hı. Eti geldi, kaç tane? İki tane. Gel. Tamam. İskeletonun sesini duydum. Nerede? Örümceğin de sesi geliyor. O bizim evin altında mağara. Hemen girelim. Bir şeyler. Aa, bu bizim mağaraydı zaten. Kömür de çıkmıyor ya. Ya kömür yok ya hiçbir yerde. Yavaş yavaş da acıkıyorum. Belki arkadaşlar buraya da ev yapabilirim. Ya da kapı yapıp maden yaparım burayı da. Şöyle.
Su geldi. Direkt şurayı kapatalım. Neyle kapatalım? Şunu kapatalım. Bir şey gelmişti. Ha, şunları alalım. Bunlar işe yarıyor. Çakmak yapacağız. Arkadaşlar bunlarla. Tamam. Akşam oluyor. Ve gidelim diyeceğim. Evet, bir tane koyun. Hızlıca gidip öldürelim ve yününü alalım. Kaçma koyun. Hayır, ölme. Ölmedik de koyun yok. Evet, buldum. Neredesin? Gitme. Koyun kardeş gitme. Heh, tamam. 3 tane tamamladık. Oo, burada kömür var. Sabah olunca geliriz. Demir yokmuş. Aa, burada kaldım. Ha, kaldım. Açık. Hı, tamam. Şimdi yatağım Allah. Şimdi yatağımızı yapalım arkadaşlar. Ve uyuyalım, sabah olsun ve madenden demir alalım. Yani şuraya kuralım yatağımızı. Crafting table yapalım. Şuraya koyalım. Ondan sonra bir chest yapalım. Chest. Yatağımızı yapalım şöyle. Tamam. Chest olmuyor galiba. Bakalım, olmuyor. Fırınımızı koyalım. Tamam. Bu gece bugünlük arkadaşlar. Yatalım yatağımıza. Acıkmışım. Elma yiyeyim. Ondan sonra domuz eti yiyelim. Tamam.
Nereden gidiyoruz madene ya? <gasps> Allah. Ayva yiyeceğiz. Allah belanı. Gel lan buraya. Sen ayvayı yedin oğlum. Bekle bekle. Nerede? Of. Demir bulduk. Hemen demir alalım arkadaşlar. Ya. Oyna niye öyle yapıyorsun ya? Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Bay bay.